Sizlerle birlikte Happy Mod nasıl indirilir ve nasıl hileli indirilir bunu göstereceğim. Şimdi buraya Google'a yazıyoruz ki Happy, bir dakika, Happy Mod yazıyoruz. Şunu sileyim. Happy Mod yazıyoruz. En üsttekine tıklıyoruz. Bir dakika, şunlardan çıkalım. İndir APK 9.15 diyor. İndir diyorsunuz ve bu kadar indiriliyor. Ondan sonra Happy Mod açılır. Bu şekilde açılır. Hangi oyunu istiyorsanız nasıl indirilir bunu da göstereceğim. Bilmeyen arkadaşlarımız yani olmaz ama yine de anlatayım. Mesela Brawl Stars'a girdik. Bunu indirirseniz yani bunu indiremezsiniz. Bu Play Store'daki normal modu. Brawl Stars mod 36.257 basıyorsunuz, bakın. Burada ne diyor? Para sınırsız, elmas sınırsız. İndir diyorsunuz. İndir diyorsunuz. Devam et diyorsunuz. Başlatılıyor diyor. Ben tabii ki de yüklemiyorum. Duraklat dedim bu yüzden. Ve şuradan sil diyorum. Sildim. Çünkü ben yüklemeyeceğim. İndir deyip indirilebiliyor. Yani bu kadar. Bir de şimdi size YouTube kanalımı göstermek istiyorum. Daha yeni açtım kanalımı. Kanalımı yeni açtım. PUBG videomuz yayında. Videosuna hoş geldiniz. Gireyim oyuna öyle başlayayım dedim. Bak ne oluyor da başlayayım dedim. 10.000 like gelirse videonun devamı gelecek ve bana challenge vermenizi istiyorum. Ya ne oluyor? Gidiyor. İşte bir dakika. Daha yeni açtım. Bir tane daha kanal açıyorum. Açacağım. Yeni kanal nasıl açacağım? YouTube Premium hesap değiştir. Kanalınız diyor. Kanallar hakkında aboneliklere bir gel. Burada bile yokuz arkadaş. Neyse, bu kanala konuşamadım. Kanala gülmeme challenge videosu yarın, gülmeme challenge videosu yarın gelecek ve Brawl Stars gelecek. PUBG gelmez. Tamam mı? Bunu yani bilmenizi istedim. Buradan telefonumdan açıp izleyeceğiz. Evet, bu videomuz.